Allah biz geride kalanların aklına mukayyet olsun. Yeni yılla birlikte zamlar yağmur gibi yağmaya başladı. Tamam dedim. Bu yapılan zamlar gerçekten eleştiri konusu. Ben de yarından tez çıkacağım, bunları eleştireceğim. Bu eleştirilerimi zenginleştirmek için de şöyle bir etrafı koleşan edeyim dedim. Sosyal medyaya girdiğimde öyle embesillerle karşılaştım ki yok canım dedim. Bunlar gerçekten yapılabilecek bir eleştiriye bile izin vermiyorlar. Embesil dediğime bakmayın, öyle sıradan hesaplar değil ha. Mesela takipçi sayısı 115.625 olan Ayşe Aydoğdu diye bir kadın var. Bir ordu. Cengiz Han bu rakamın yarısıyla ülke fethediyordu. Hanımefendi bir ileti paylaşmış. Daha doğrusu bir fatura paylaşmış. Faturanın üzerine şu notu yazmış. Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanı Yiğit Bulut'un öğle yemeğinin maliyeti 12.600 lira. İşte bu da faturası. Emekliye verilecek olan aylık maaş ise 2500 lira. Söyleyeceklerim bu kadar. Kadıncağız bunu yazmış yazmasına ama altındaki yorumlar bildiğin saç baş yolduruyor. Hakikaten içim acıdı ya. İçimin acımış olduğu kişi Yiğit Bulut değildi. Acıdığım insanlar bu paylaşımın altına yorum yapan insanlar. Neler yazmamışlar neler. Yiğit Bulut'un maaşı 50 bin lira. Tabii ki yiyecek. Ulan sefil, Yiğit Bulut'un maaşı 50 bin lira da olsa adam 4 gün yemek yiyecek sizin hesabınıza göre. Bu faturaya göre Yiğit Bulut neler yememiş ki bir öğün yemek için? 315 lira en kötü ihtimalle söylüyorum 5 tane pizza yersin. Nasıl bir midem varsa artık aynı anda 2,5 kilo et yemiş. 175 liralık kalamar yemiş. Yani Yiğit Bulut'un ayda yiyeceği yemeği bir öğünde yedirmişler ve 12.600 lira da fatura ödetmişler. Faturanın Yiğit Bulut'a ait olduğuna dair en ufak bir emare yok. Fatura bir otelde kesilmiş. Gerçekten yemek yenilmiş. O da öğlen yemeği değil. Faturanın üzerinde saat 18'de kesildiğine dair saat var. Bu sadece bir tweet olsa üzerinde yorum yapmayacağım. Oda TV bunu haber yaptı ya. Hani bir kesimin inandığı, güvendiği Oda TV yok mu? Referans olarak gösteriyorlar. Oda TV yazmış kardeşim. Bu %1 milyon doğrudur. Ekşi Sözlük'te bu konu olmuş. Oraya da yığınla yorum yapılmış. Yiğit Bulut'un bunları yalanlamasına rağmen bunları yapmışlar. Adam çarşaf çarşaf yazmış. Ya demiş ki bırakın faturayı, benim o civarda göründüğüme dair tek bir kamera görüntüsü gösterin, dediğiniz her şeyi kabul edeceğim. Yiğit Bulut'u dinleyen yok ki. Onlar algı operasyonu için yola çıkmışlar ve emellerine ulaşabilmek için her türlü namussuzluğu yapacaklar ya.
Ondan dolayı kimseye kulak kabartmıyorlar. Tabi hedef Yiğit Bulut değil. Hedef Cumhurbaşkanı Erdoğan. İşte Cumhurbaşkanı'nın danışmanı bir öğünde 12.600 lira para yiyor. Erdoğan istifa. Hadi Ayşe Aydoğdu denilen zavallıyı boş verelim. Oda TV'yi de boş verelim. Ekşi Sözlüğü de boş verelim. Yahu Yılmaz Özdil, Yılmaz Özdil. Hani bu kesimin kelli felli yazarı yok mu? Atatürk'le ilgili Google'dan topladığı bilgileri kitaplaştırıp bunlar Atatürk'le ilgili yeni bilgiler dedi. Adama inandılar, iyi mi? Kitabın tanesine 2500 lira ödediler. Adam sadece şu kitaplardan servet sahibi oldu. Adamın paylaştığı bir görüntüye itibar edip Cumhurbaşkanı Erdoğan'a demediğini bırakmayan bir kesim var. Görüntü şu: Papa Erdoğan'ın alnından öpüyor. O resmin üzerine yazmış. Papa'nın alnından öptüğü adama ümmetin umudu diyorlar, iyi mi diye dalga geçmiş. Bu görüntüyü retweet yapan yapan. Az buz namussuz değilsiniz var ya siz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın alnından öpen gerçek kişi annesidir. İşte bu fotomontaj üzerinden algı yapıyor. Halbuki buna gerek yok ya. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı çıkarsın, adam gibi eleştirirsin. Hatta biz bile sana kulak kabartırız. Malum bizim sesimiz çok az çıkıyor. Çünkü bizim takipçi kitlemiz, videolarımızı paylaşan insanların sayıları sınırlı. Hani paylaşmak isteyenlere de sosyal medya engel oluyor. Sosyal medyada da biliyorsunuz çok fazla doğru konuşan insanlara tahammül etmiyorlar. En ufak bir hata yapan da el birliğiyle dışladığımız gerçeği ortada duruyor. İşte bu yüzden ben bize kısık sesler diyorum. Eleştirilecek konu mu yok? İşte dediğim gibi son yapılan zamlar ciddi manada eleştiri konusu. Elektriğe yapılan %125 zam eleştirilmez mi ya? Normal bir zam oranı değil. İşte Almanya'da zam yapılmışmış da, yok bilmiyorum nerede zam yapılmışmış da. Ya başka ülkelerden bana ne kardeş? Ben evime gelen doğalgaz faturasına bakarım. Elektrik faturasına bakarım. Emekliye, memura yapılan zamın azlığına bakarım. Bunlar birer eleştiri konusudur. Ama bu eleştiriye işte fırsat vermeyen bu namussuzlar yalan üzerine algı operasyonu yapıyorlar. Bizler de çıkıp bunların karşısında duruyoruz. Dönüp diyoruz ki ulan biraz delikanlı olun ya. Onu bile yanlış anlıyorlar. Çünkü delikanlı kelimesi bunlara yabancı. Hemen çıkıp yeni bir algı yapıyorlar. İşte Recep Tayyip Erdoğan için deliren bir kesim bizim kanımızı akıtmaya çalışıyor. Gülüm o öyle değil. Oysa biz deli falan değiliz. Biz taraf değiliz. Biz sarayın sözcüleri hiç değiliz. Vallahi değiliz, billahi değiliz ya. Oysa bizim yaptığımız tek şey doğru tarafta durmak. Yani yalan konuşmamak, algı yapmamak. Hele hele bu ülkenin çıkarlarına olan bir şeyse biz ülkemizin tarafında olmayı kendimize bir görev olarak görüyoruz. Hepsi bu. Ha Erdoğan'a atılan iftiraların da iftira olduğunu, kardeşim bu yalandır dediğimiz için de dönüp diyorlar ki Siz Erdoğan'ın sözcüsü gibi davranıyorsunuz. Maşallah külliyede gırla sözcü var. Sana bana ihtiyacı yok ki. Kaldı ki Cumhurbaşkanı Erdoğan ertesi gün kendisi çıkıp yalanlıyor. Bunun için herhangi bir kişiye ihtiyacı yok. Maşallah adam hatiplik konusunda deha. Siyaset konusunda da uzman. Her defasında çıkıp herkesi ters köşe yapmıyor. Her seçimi kazanmasından belli değil mi adamın iyi bir siyasetçi olduğu? Yani diyeceğim o ki sana bana ihtiyacı yok. Biz sadece ortaya çıkıp diyoruz ki arkadaş yalan konuşma ya. Ya iftira atma. Gerek yok bunlara. Ya çıkıp desen ki asgari ücrete yapılan zam gayet güzel bir zamdır. Günümüz koşullarında. Hani pandemi var, dünya üzerinde bir ekonomik sıkıntı var, üretimde sıkıntı var, işvereni de düşünmek lazım. Bunların hepsini yan yana koyduğumuzda asgari ücrete yapılan zamın makul olduğunu söylersin. İlaveten çıkıp dersin ki kardeşim asgari ücrete bu zammı yaptın ama yıllardır emek veren memur kesimine yapılan %28 ile 30 arasındaki zam da düşüktür dersin. Hesap ortada. Memura yapılan zam gerçekten düşük kaldı. Düne kadar 4000 lira alan bir memurun maaşı 5200 liraya tekabül ediyor. Yani asgari ücretliden 1000 lira fazla alacak. Bu bana doğru gelmiyor. Bu eleştiriyi yaparsın. 1500 lira alan bir emeklinin maaşı 2500 liraya çıkarıldı. Bu komiktir dersin. Anlarız seni. Bu eleştiri konusudur. 2500 liraya artık geçinilemeyeceğini herkes biliyor. Bir evde iki emekli olduğunu düşün. 5000 lira para alıyorsa gerçekten geçinmede sıkıntı yaşanır. Bunu eleştirirsin. Ama bunları eleştirirken üzerine bir iki tane de koyup abartmanın gereği yok ki. Emekli maaşını eleştirirken sen niye yalan konuşuyorsun ya? Emekli maaşının az olduğunu söylemek zaten başlı başına bir eleştiridir. Orada zaten kendine bir taraf edinirsin. Bunu bir yalanla süslemenin gereği yok. Biz buna itiraz ettiğimiz zaman da dönüp diyorlar ki vay troll, yalaka. La doğruyu konuşmak niye yalakalık olsun? Ya her şeyi bıraktım arkadaş. Hani bir sene boyunca kamera arkasında yaşadıklarımı arkadaşlarım yansıtmışlar. Biraz da gülelim, eğlenelim. Ben izleyince tekrar kendime gülüyorum yani. Onu bile eleştirmişler ya. Onun altına yapılan bir yorum çok dikkatimi çekti. Adam yazmış demiş ki senin niyetin belli oldu. İşte sen art niyetli olduğunu ortaya koyacak bir delil bize sundun. Vallahi küçük dilimi yuttum ya. Gülmenin delil olduğunu tespit eden bir şahısla karşılaştım ya. Bu gülmemin karşılığında kusma <laughs> işareti yapmış adam. Ya gülmek güzel bir şeydir yani. Bu niye sizi geriyor ya? Bunun akabinde de yazıyor, diyor ki ülkeyi çok ayrıştırdınız. Toplumu ikiye böldünüz diyor ya. Ya birader senin benim gülmeme tahammülün yok. Sen bir dön kendine bak dediğin zaman da Ben sizinle muhatap olmak istemiyorum. Sanki ben muhatap olmak istiyormuşum da beyefendi istemiyormuş. Bu tür yalanlarla algı yapılan kişi sadece Recep Tayyip Erdoğan değil. Bu algıları yapan sadece sosyal medyacılar da değil ya da gazeteciler de değil. Siyasetçiler de bu yolu seçiyor. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri algı operasyonu yapmakta ciddi manada uzman kesilmişler. Bu noktada İyi Parti lideri Meral Akşener'in etrafında da bir kitle oluştu. Sırf yalan ve algı yapabilmek için tezgahtar olanı var. Kuyumcu olanı var. Adam İstanbul'da yaşıyor, Çorum'da ortaya çıkıyor. Meral Hanım diyor biz acımızdan ölüyoruz. Ben burada esnafım. Gerçekten perişan haldeyim diyor. Ve bunu paylaşıyorlar ya. Adamın kütüğünü çıkarıyorsun İstanbul'da. Sosyal medyada paylaştığı fotoğrafları ortaya koyuyorsun. Range Rover'ı var. Villada oturuyor. Yazlığı bir tarafta, kışlığı bir tarafta. Yani bildiğin hayatı lüks yaşıyor ama Meral Akşener'in karşısında görsen dersin ki ayağına giyinecek bir çarığı yok. Adam dert yanıyor. Ne yaparsın? Bu algıyı çürütmene rağmen de tekrar dönüp o paylaşımlarını silmiyorlar. Burada kalsın diyorlar. Hal böyle olunca da sen ister istemez bir tarafı tutmak zorunda kalıyorsun. Doğru tarafı tutmak durumundasın. Çünkü doğrucusun yani yapılabilecek bir şey yok. İşin en tuhaf tarafı da bunlara dua ettiğinde de dua tutmuyor kardeşim. Allah akıl fikir versin dediğinde ters tepiyor. Minnak kalan o aklı da alıyor. Bunu nereden anlıyoruz? Paylaşımlarından anlıyoruz. Giderek geriye doğru gidiyorlar. Ne yapalım? Bununla ilgili yapılacak tek bir dua kalıyor. O da Allah biz geride kalanların aklına mukayyet olsun. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.